Kahvaltıyı Dömaga'da yapalım mı? Le Fleur kalabalık olur. Zaten garsonların ukalalıklarını çekemem şimdi. Yumuşak bir geçiş yapmam lazım.
Kruvasan yeriz değil mi?
Hem de en iyisini. Paris sokaklarında dolaşmayalı yıllar oldu. Kitapçılara mutlaka bakmamız lazım. Hem belki yeni tarifler de alırız.
Plakçılara da.
Hı hı.
Güzide, Şanzelize'ye çıkmayacağız değil mi?
Deli misin? Ne işimiz var orada? İstersen bütün günümüzü Lafayette'de geçirelim.
Aman aman. Annemin vazgeçemediklerinden biridir zaten. İçim bayılırdı.
Teşekkür ederim. Uzun süredir Paris'e gelmemiştim. O kadar özlemişim ki.
Rica ederim.
Tabii en çok yanımda sen varsın diye mutluyum. Ne diyor Cole Porter?
Hı.
Why do I love Paris? Because my love is near.
Yani?
Aşkım yanımda olduğu için Paris'i seviyorum.
Cole Porter güzel söylemiş o zaman.
Ben eve gideyim. Birkaç yere telefon etmek istiyorum. Belki işe yarar. Sabah Sevim'le birlikte geliriz.
Güle güle, iyi geceler.
İyi geceler. Haber alırsanız bizi arayın. Biz ayaktayız.
Tamam.
Anne, anne.
Yasemin'cim, sen benimle içeri gelir misin biraz?
Neden?
Biraz sakinleşmen lazım Yasemin. Böyle olmaz. Defne, çantamı getirir misin?
Getiriyorum. İlaç istemiyorum. Uyumak falan hiç istemiyorum.
Merak etme, uyku ilacı değil. Sakinleştirici sadece.
Ne oldu?
Her yere baktık. Sokak sokak dolaştık. Ama maalesef yok. Hiçbir yerde yok.
Gel canım.
Hava iyice soğudu be.
Aşağıda sandıkların orada battaniye var. Al onu üstüne.
Anne.
Bu daha iyi.
Ha, gocuk burada mıymış? Evde bıraktım sanıyordum. O sıkı tutar, artık üşümezsin.
Ne kadar yolumuz kaldı?
Üç beş saat daha gideriz.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.